Merhaba arkadaşlar. Bu bir intikam videosudur. Geçenki videonun intikamını Emirhan'dan alacağım. Hazır mısın?
İnşallah. Hazırım.
Kalender konuşacak.
İnşallah konuşur.
Bakalım Emirhan mı beni iyi tanıyor, ben mi Emirhan'ı iyi tanıyorum?
Evet abi.
Videoya geçelim. Hadi başlayalım.
Hadi başlayalım.
Babamın en sevdiği dizi nedir?
Bitti mi Emirhan Bey?
Sonra bitti, tamam.
Hadi kağıtları gösterelim. Ne yazdın?
Kuruluş Osman. Vay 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 vay.
Kuruluş Osman.
<laughs> Bizim. Bunu koyayım şöyle o zaman.
İkinci soru gelsin.
Babamın en sevdiği renk hangisidir?
Bakalım bilebileceğim Emirhan Bey bunu.
Bitti. <laughs>
Kağıtları gösteriyoruz. Bakalım. Vallahi bildin lan. Beni iyi tanıyor ha.
Hadi bakayım.
İkinci soruya geçiyoruz. Babamın en sevdiği futbolcu hangisidir?
Bakalım buna bilebileceğim mi? Düşün bakalım. Bunu çok özel yazıyorum. Çünkü futbolu çok sevdiğim için.
Allah Allah, kim seviyor acaba? Türk mü acaba?
Oğlum bu işin Türk yavru mu var? Futbolcu futbolcudur.
<laughs> Ne bileyim ben şimdi. Çok futbolcu var. Bari yazayım bir tane sallayayım.
Evet, futbolu çok sevdiğim için.
Çok seviyorsun.
Evet, çok seviyorum.
Tamam o zaman ben buldum.
En çok sevdiğim futbolculardan bir tanesi. Efendiliğiyle, dürüstlüğüyle, gece hayatı olmayan, ailesine düşkün olan.
Kısa kısa boylu biri. Kısa boylu değil mi?
Ne?
Kısa boylu.
Benim gözümde bir doksan.
<laughs> Hadi baba ya. Ne yazdın? <laughs> Hadi.
Yazdım, bitti mi?
Bitti benimki. Seni bekliyorum.
Ben süslemelerini yapıyorum ama biraz süslemeleri bozdum herhalde.
Bak.
Neyse, yapabildiğim kadarıyla.
Senin gözünde bir doksan, benim gözümde bir altmış dokuz.
bir altmış dokuz demedim, bir doksan dedim.
Tamam hadi. Luyindama mı ne, ne yazdın?
Özel futbolcu ama bu kalemle bu kadar oluyor.
Hadi. Ya. Oh.
Kağıtları gösteriyoruz.
Muslera değil mi?
Muslera sen? Messi yazdı oğlum. Messi ne işin var benim? Gelsin soru.
Babamın en sevdiği şarkıcı hangisidir?
Hadi bakalım bil bakayım da bilebileceğim mi? Hangisini söylüyorum ya?
Onun adı ne ya? Şarkı. Şarkıcı mı? Ya şey yazsam, o onun söylediği şeyi yazsam olur mu?
Hadi oğlum yaz bir şey hadi.
Arsız bela. <laughs>
Aha, sız bela.
Yazayım da. Aa, o adam neydi yani diyordu ya. <laughs>
Bak çok sevdiğim için hemen yazdım.
Yalan malan diyordu, yalan oldu diyordu.
Nasıl diyordu?
Ne bileyim ben.
Yaz kafana göre, ben yazdım haydi. Haydi biraz daha seri.
İnşallah kabul olur bu.
Dur kızım birazdan söyleyeceğim babacığım dur.
He tamam. Ne arsız bela mı?
İsmail Y K.
Ana doğru ya, kaç gündür.
Oğlum diyor ya, öptüm mü tam öperim, sevdim mi tam severim. Gelsin soru.
Sorular gelsin mi? Babamın en sevdiği yemek hangisidir?
Hadi bakalım bir bakayım buna bilebileceğim mi?
Dışarıdan falan fark ediyor mu?
İstediğin yerden söyle yemek. Hiç fark etmiyor.
Tamam bildim tamam.
Hadi Emo bitti.
Çorba.
Kuru fasulye ama etli olacak.
Ben şimdi kuru fasulye yazsaydım kabul olmuyor muydu?
Sen, sen ne yazdın lan?
He, çorba yazdım ben.
Çorba oğlum çorba.
Söyle diyor musun? Çorba çorba. Evet söyle, soru soruyor.
Haydi haydi soru gelsin.
Babamın en sevdiği mobil oyun.
En sevdiği?
Mobil oyun.
Mobil oyun.
Mobil oyun. Bir bakayım lan bilebileceğim mi?
Bileceğim.
Çok basit. Dört harften oluşuyor. Sana ipucu da veriyorum.
Bildim. Hadi hadi kaldır hadi.
Bitti mi?
Kaldır.
P U B G.
P U B G.
Ne?
Mobil P U B G.
Saymam yanlış yazmış.
Hayır P U B G.
Baksana oğlum belli olacak.
İşte doğru.
Kaç oldu lan? Kaç tane bildin?
Ben bayağı bildim ha.
Hadi lan.
iki üç tane bildim ben.
Sor, soru gelsin, soru gelsin.
Babamın en sevdiği hayvan hangisi?
Bir bakın lan buna bileceğim mi?
Bildim.
Emrah sekiz harften oluşuyor en sevdiğim hayvan.
sekiz harften oluşuyor. Yalan atma.
Evet.
Tamam ben buldum tamam.
Hadi.
Aslan.
Ne?
Aslan.
Bilemedin kaplan.
Ya yalan değil mi?
Ne yazıyor burada?
Kedi.
Ne yazıyor burada? Oğlum evde kedi besliyorsun lan.
Kedi ya.
Bir sabahtan bir ipucu olur da.
Ya Hazal iki saatten beri geveliyordu kedi kedi diye. Keşke yazsaydım.
Ya kedi işte.
Annem dedi ki bana alttan kediyle oynuyordu böyle.
Gelsin soru.
Babamın en sevdiği araba markası hangisidir?
Ulan bunu bilemezsen var ya, seni kapının önüne koyarım çocuğum.
Ben yanlış yazsam oluyor mu? Mesela yanlış.
Üç harften oluşuyor. Çok basit.
Ha tamam o zaman dur şunu çizeyim mi?
Yuvarlak içinde oluyor.
Yuvarlak içinde.
Hmm.
Ha,
Annemi.
<laughs>
Bilecek mi sence bunu?
Bildim.
Hadi bakalım.
Soru.
Ne?
B M W.
Bir daha söyle.
B M W. Aa yanlış yazdım.
Ay saymam, yanlış yazdım.
<laughs> Ama bildim, ama bildim.
Oo saymam, yanlış yazdım.
Sayılır ya. Say
Say sayılmıyor değil mi?
Sayılmıyor.
sayılır, sayılır.
Sayılıyor mu?
Sayılıyor.
Ulan intikam maçı lan bu.
<laughs> Yanlış yazdım.
Gel.
B.
Hadi. Son soru.
Babamın en sevdiği spor.
En sevdiğim spor.
Kolay.
Çok kolay.
Kulüp bile açtım ya.
Yüzmek.
Ne? <laughs> Yalan. Yalan dolan. Yalan atıyor. Yalan atıyorum. Futbol. Bildim.
Futbol.
Dur lan kalkma. Lan kalk.
Bu da güzeldi.
Futbol.
En güzeli buydu ama.
Babamın babamın en sevdiği içecek.
Gelsin. En sevdiğim içecek.
Son soru.
Bil lan bunu. Bunu bilsen var ya ne istersen yapacağım. Söz veriyorum sana.
Biraz uzun ama neyse. Türk kahvesi.
Ne yazdın? Yok artık Emirhan.
Ne kola mı? Fanta.
Kola.
Ya
Tabii ki kola.
Dört. Bitti.
içmiyorsun ki.
Kim? Evet arkadaşlar şimdi ikinci turdayız. Başarılar Emirhan Bey. Gelsin sorular.
Abimin en sevdiği dizi nedir?
Nedir? Neyi seviyorsun sen?
Fark etmiyor ben her şeyi izliyorum.
Yaz kafana göre diyorsun.
Evet. Şöyle. Benimki biraz uzun.
Acaba nedir? Bu benim bileceğim. Bu eski soru.
Hadi. Sen anlat Karadeniz yazsın.
Ne yazdın lan? Yok artık.
Evet.
Çukur. Oğlum sen Çukur izlemiyor musun sabah akşam?
Aa ben onu <laughs> iyi ki yazmadım ha.
O nereden geldi lan?
<laughs> Yazacaktım. Ben sen anlat Karadeniz izliyordum, bitti.
Ama bunda, bunda hile var. Gelsin soru.
Hile bile yok.
Abimin en sevdiği renk hangisidir?
Çok kolay.
Bilemez, bilemez. İmkansız. Kaldırıyoruz mu? Ne yazdın?
Sen ne yazdın?
Sarı.
Sarı.
Aa!
Oğlum kıyafet bana ben veriyorum. Ben bilmeyeceğim bunu.
Ya ben keşke yeşil yazsaydım ya.
Gelsin soru.
Abimin en sevdiği futbolcu hangisidir?
Bilemez, bilemez.
Çok çok kolay. Çok kolay. Oğlum amatörden falan yazma.
Yok, yazdım.
Normal profesyonel futbolcu yazacağız.
Tamam, ben yazdım.
Ben de yazdım.
İbrahimovic. <laughs> Hadi bakayım.
Ronaldo.
Ronaldo. <laughs>
İbrahimovic.
Oğlum sen Ronaldo'yu izleyecek misin? Sabah akşam Ronaldo, Ronaldo, Ronaldo.
O ikinci. Üçüncü.
Gelsin soru.
Abimin en sevdiği şarkıcı hangisidir?
Çok basit. Sabah akşam onu dinliyor zaten. Ne diyorsun senden? Nasıl şarkı ya söyle bir kere bari.
Rap şarkı söylüyorum ben.
Rap şarkısı söyle. Tamam.
Hadi, hadi.
Kaldır.
Ben Fero.
Norm Ender.
Yok artık.
<laughs> Ya.
O kim lan?
Sabah yaptım krep krep. Ne güzel oldu bu rap rap seviyorum.
Allah senin belanı vermesin.
<laughs> Ya.
Ama bu Ben Fero dinlemiyor muydu?
Gel. Gel tuş babana koş.
Dinliyordu. Evet.
Gelsin soru. Bunda bir hile var ha.
<laughs>
Abimin en sevdiği yemek hangisidir?
Bilemez.
Annesinin yaptığı yemek. Ne?
Kokoreç.
Yok artık, ben öleceğim ben, yemin ederim. Bu çocuk benim çocuk olamaz ha, vallahi olamaz. Pizza.
Ben sevmiyorum anne. Seviyorum.
Oğlum o zaman niye pizza yiyorsunuz?
Ben niye pizza, pizza yiyorum ama.
otuz dokuz doksan para ödüyorsunuz ona.
Soruyu söylüyorum. A
Reklam da yaptım ha bu arada.
Kokoreç.
Gelsin soru.
Abimin en sevdiği mobil oyun hangisidir?
Değil de. <laughs>
Çok basit. Bakma oğlum, bakma.
Tamam hadi alalım. Brawl Stars.
Kaldır bakayım. Ne?
<laughs> Nasıl korktum?
Ne yazdın?
P U B G. Allah yazmış.
Zula yazdım lan. Zula, Zula oynuyordu bu.
<laughs> Baba, bu mobil oyun değil. <laughs> Bilgisayar oyunu.
Niye?
Bilgisayar oyunu.
Oğlum mobilde de var.
Ben oynamıyorum ki, P U B G oynuyorum. <laughs> Hiçbir şey bilemiyorum.
Kaybedersem var ya, yemin ederim ölüm olur benim için. Bu sefer bilmem lazım.
<laughs>
Söyle bakayım soruyu.
Hiçbir şey bilemedim.
Abimin en sevdiği hayvan hangisi?
Oğlum doğal ol lan. Hani, hani neyi seviyorsan onu yaz.
<laughs> Yalnız P U B G seviyorum ben.
Biliyorum ben senin neyi sevdiğini.
Sabah akşam P U B G oynuyorum.
Tamam yaz hadi bakayım. Bakacağım ben ne yazıyorum bakayım.
Ay baba.
Tamam hadi. Sen yaz sonra yazacağım ben.
Evet bildin ama bunu.
Bu sefer bu değilse var ya öldürürüm seni.
Tamam. Papağan. <laughs> Şaka şaka aslan.
Ya Allah ben öleceğim. Kur'an çarpsın öleceğim. Ben ne yazdım ya?
Yanlış.
Köpek.
Ha? Aslan. Ya nasıl bilemiyor?
<laughs>
Ama köpek de bir aslan gibi yani.
Yok sayılmıyor.
Ben bu oyunu kaybedersem vallahi var ya, yemin ediyorum.
Söylüyorum.
Babam hiçbir şey bilemiyor vallahi.
Gelsin.
Ba ay, abimin en sevdiği araba hangisi? Araba yani markası
Bilemeyecek.
Bak bu sefer de var ya, bu değilse
hangisi?
Bilemeyecek.
Tofaş mı yazacaksın?
Yani Tofaş yazıyorum.
Serçe ya serçe.
Hı.
O da bir Tofaş markası biliyorsun değil mi?
Ama ben yazdım, sıkıntı yok benim için.
Yazdın mı? Bakayım lan ne yazdım? Bakıyorum bu kaleme.
Porsche.
Yok yemin ederim tanımışım ben ne yazdım, ben bittim ya.
<laughs> Hadi. Ne yazdın ben?
Oğlum ben seni tanımıyor mu lan?
Tanımıyorum.
Ulan hastaneden karıştırma, ne yaptın başımıza?
dört milyon lira Porsche.
Kaç para?
dört milyon lira.
Bunun parayı söyleyeyim ben daha.
İşte boş ver. Ben seviyorum o arabayı.
Abimin en sevdiği spor hangisidir?
Kaybettim vallahi kaybettim ben ya.
Tenis mi yazsam acaba? <laughs> Şaka şaka.
Oğlum bu, bu basit bak. Bunda var ya fark, gider basketbol basketbol yazarsa seni döverim bak. Vallahi
Oynuyorum onu da. <laughs> Şaka şaka futbol.
futbol bildim vallahi bildim.
Futbol. Futbol. Şöyle göstereyim.
Son soru. Son soru mu?
Abimin en sevdiği içecek hangisidir?
Bak bunu yüzde yüz biliyorum.
Biliyorsundur yani.
Bilemiyorum.
Yaz lan. Sen bakıyorsun bana.
Bak değiştirecek kesin ha.
Sonra değiştiriyorsun.
Şunu yazmayacağım.
Bırak kalemi.
Bildin mi?
Oğlum çocuk pis çocuk.
<laughs> Gazoz. Şaka şaka kola.
Ben orada şimdi neden yazdım ya?
E babam yazmamıştı.
Babam yazmamış ki. Aa gitmiş yanlış yazmış.
Yazdım.
Ayran yazmış.
Ayran oğlum. Ben...
<laughs> Kola.
Oğlum okulda gel bana ne diyor? Baba ayran parası versene diyor. Lazım.
<laughs>
Gidin gidin paralarla kola mı alıyorsun? Ne aldın? Ne yazdın?
Kola yazdım ben. Aa bu yanlış mı yazdım? Aynen kola yazdım.
Bir daha buna ayran parası da vermiyorum.
Okulda kola satılmıyor. Yasak. <laughs>
Oğlum niye verdin ayran parası istiyorsun adama? Ayran yazdım ben.
E, kola içince müdür alıyor çöpe atıyor.
Kestik. Oynamıyorum. Evet arkadaşlar. Her zamanki gibi yine ben kaybettim. Sormuyorum cezamın ne olduğunu.
Ben Zeynep cezayı getir bana.
Cezam gelsin.
Alayım ben şöyle cezayı.
O ne lan?
Çiğ köftenin yanında verilen has acı.
Hasacı.
Has acı. Tek at bunu.
Oğlum insan bunu babasına yapar mı lan? Lan evlat mısın düşman mısın?
Başka bir şey. Tek at ona. Hepsini
Oğlum bunun intikamı çok acı olacak ama. Peçete alayım. Peçete alayım.
İnşallah yine
Kusarsam vallahi kusarım ben buna. Bu ne oğlum?
acı.
Ambulans ara.
Anne telefon var mı?
Bismillahirrahmanirrahim. Oğlum yumurta olsaydı daha iyiydi. Acı nedir lan?
<laughs> Kendi farkı. Hadi hadi tek at onu. Yutacaksın onu. Boğazından geçiş göreceğim ben orada. Hadi.
Yanıyorum. Kes, yanıyorum.
Verme su, verme, verme su.
Açın yolu.
Ya ver suyu ya.
Ah, su.
Baba. Al baba su.
Çok güzel videoydu.
Bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı sakın unutmayın.
Like ve
Şu an yanıyorum ben abi. Yanıyorum. Kes.